Selamlar, ben Emre. Bu videoda Windows on birin kurulum aşamasındaki T P M ve işlemci gereksinim hatasını nasıl en kolay ve en yeni şekilde çözebiliriz onu paylaşacağım. Evet, buradan sonra yapacağımız işlemler inanılmaz derecede basit. Ee, önceden yaptığım videodaki, e, çözümün herkes için işe yaramadığını fark ettim. Bu yüzden yeni bir video çekmek istedim. Bu çok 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 daha basit. Size bir link vermeme bile, yani download indirme linki vermeme bile gerek kalmayacak. Sadece kullanacağım sitenin linkini vereceğim. Bu uygulamayı GitHub'da buldum. Ben geliştirmedim ya da tanıdığım birisi geliştirmedi. Bu uygulamayı kullanırken tamamen kendi sorumluluğunuzu kendiniz alın lütfen. Ben kendim denedim, işime yaradı. Yapmamız gereken tek şey size açıklamada vermiş olduğum linke girmek. Girdikten sonra aşağıya doğru indiğiniz zaman burada indirme butonu var. Şu tuş İngilizce. Buna tıkladığınız zaman masaüstünü seçelim. Kaydet diyelim. Şuraya da, ha, pardon, zaten masaüstüne indirmiştim. Bakın öner-, önerisi şu, bunu yapan arkadaşın Windows onunuz olsun, bilgisayarınız Windows onu rahat bir şekilde çalıştırıyor olabilsin. Windows yedide acı çeken bir bilgisayarı kesinlikle Windows on bire yüklemeyin, geçirmeyin, bir mantığı yok. Ee, buraya geldi. Sağ klik, klasörü ayıkla diyeceğim. WinRAR'ınız varsa böyle deyin. yedi zip'iniz varsa buradan Extract to Windows on bir Upgrade N'e tıklayın. Buraya çıkardı. Şimdi yönetici olarak çalıştır dedim bu arkadaşı. Böyle bir kısım geldi. Eğer Windows I S O'yu orijinal yerinden indirmek istiyorsanız benim gibi, bakın ben orijinal yerinden indirdim. Yapmanız gereken şey, yani I S O dediğimiz şey Windows on birin yüklemek için ihtiyacınız olan dosya. Windows on bir I S O indir diyorum. İlk çıkana girdim. Evet, siteye girdik. Aşağıya doğru indik. Windows on bir disk görüntüsünü indirme kısmından indiri seçin. Windows on bir diyelim ve indirelim. Bizi aşağıya doğru indirip dili seçecek. Hangi dilde indirmek istiyorsanız, ben Türkçe istiyorum. İngilizce de seçebilirsiniz. Onayla dedikten sonra indirmeler Windows on bir Türkçe altmış dört bit indir tuşuna tıkladıktan sonra I S O dosyası iniyor. I S O dosyasını indirdiniz. Sonra bu uygulamayı açtınız. Burada select, yani seç Windows on bir I S O dosyasını diyor. Ben buraya indirmiştim zaten. Gene size az önce gösterdiğim yerden.
Masaüstü dedim çünkü masa üstünde neredeyse oraya gidin, seçin. Seçtim. Şimdi burada eğer Windows ondaki dosyalarınızı saklamak, uygulamalarınızı saklamak istiyorsanız upgrade tuşuna basmalısınız. Ama ben yedeğimi aldım. U S B belleğime yedeğimi koydum. Temiz bir kurulum yapmak istiyorum. Her şeyi silsin Windows ondan kalan diyorsanız Clean Install tuşuna tıklayacaksınız. Mesela ben de Clean Install ya da Upgrade tuşuna basayım. Install the system diyeyim. Zaten ben kurulumu video dışında yapacağım. Ama en azından kurulduğunu görün. Benim de T P M desteğim yok bu arada. Gördüğünüz gibi hiçbir hata vermedi. Yalnızca kişisel dosyaları koru deyip devam edebilirsiniz. Hiçbir şey deyip devam edebilirsiniz. Yani burada az önceki dediğim gibi bakın altında açıklamalar yazıyor. Lütfen bunlara dikkat edin. Dikkatli dinleyin. Bu kadar inanılmaz basit bir çözüm. Kolay bir şekilde bütün bilgisayarlarınıza Windows on biri yükleyebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarıma göz atmayı, Windows on bir hızlandırma videolarına göz atmayı unutmayın. Görüşürüz.